Alim bildi mi? Bildiği zaman felem ya'mel, ama bildiğiyle amel etmedi mi? Biliyor ama, bildi ama, öğrendi ama, duydu ama, okudu ama bildiğini yapmıyor. Bildiğiyle amel etmediği zaman alim, bilip de bildiğiyle amel etmediği zaman kâne kel misbah, kandil gibidir o. O alim kandil gibidir. Ne yapar? Yudi'u linnâs, yanar, insanlara ortalığı aydınlatır ama ve yuhriku nefsehu, kendisini yakar. Nasıl bir kandil, bir çıra, bir mum, fenerin içindeki bir şey, fitil yanar, etrafı aydınlatır ama kendisi yanar yanar biter. Mum erir biter, fitil biter, efendim, kendisi yanar. Alim ona benzer. Şimdi İslam dininin ilme ve alime ve ilim öğrenmeye ve talebeye ve ilim öğretmeye ne kadar büyük sevap verdiğini bütün hadis kitaplarından okuyabilirsiniz. Hepsi bunu anlatır. Ama en güzellerinden bir tanesi hocamızın Cennet Yolu kitabıdır. Güzel anlatıyor orada. Bir de İmam Gazali Hazretlerinin İhya-u Ulumiddin kitabının ilk bölümü, 40 bölümdür o. 4 cilt, her ciltte 10 bölüm. Birinci bölümü ilimle ilgilidir. Burada ilmin kıymeti, hangi ilmin şerefli ilim olduğu, hangisinin zaruri olduğu, efendim ilim adamının, alimin ne kadar sevap alacağı, talebenin ne kadar sevap alacağı efendim gibi hususları çok geniş ve güzel bir şekilde anlatır. Onun için ben kendi kendime dedim ki, ilim yoluna giren her talebeye ilk önce İhya-i Ulum'un bu birinci bölümünü okutup iyice belletmek lazım. Bak, ilim öğrenmek ne kadar sevaplı. Yılma, üşenme, sabret, geceni gündüzüne kat, Allah'ın rızasını kazanmak için çalış, çabala, oku, öğren. Bak ne kadar büyük sevaplar alacaksın. Bak Allah sana ne kadar büyük mertebe vermiş diye öğrenmiş olur. Onun için İhya-i Ulum'un, İhya-u Ulumiddin'in birinci kitabını, Kitabul İlmi böyle okumasını temenni etmiştim. Evet, Allah Celle Celaluhu yanında mertebesi en yüksek olan insan alimlerdir. En yüksek mertebeli Müslüman alimdir. Alimler mücahitlerden ve şehitlerden de üstündür. Ama her şeyin hakikisi var, sahtesi var. Tamı var, yarımı var. Mallar da çeşit çeşit, kumaşlar da çeşit çeşit, meyveler de çeşit çeşit. Aynı meyvanın kaliteleri de farklı farklı olabiliyor. Kalite mühim. Vasfı güzel olması lazım. Vasfının tam olması lazım. Alim nasıl olacak? Alim bilgisi bakımından tam olacak. Bir. Bilgisi tam olsa yeter mi? Yetmez. Bildiğini kendi hayatında uygulayacak. Söylediğini yapacak. İnanmış olduğu davaya göre hayatını kendisi tanzim edecek. Hali, yolu, işi, muamelesi ilminin gereğine uygun olacak. Yeter mi? İlmiyle amil olması gene yetmez. İlmini tatbik etse bile yetmez. Nasıl olacak? İlmini tatbik ederken, uygularken, ilmiyle amil olurken aynı zamanda ihlaslı olacak. Halis muhlis niyetli olacak. Dünya için öğrenirse olmaz. Dünya için öğretirse olmaz. Mevki makam için öğretirse olmaz. Şöhret için öğretirse olmaz. Nefsi için öğretirse olmaz. İhlaslı olacak. İhlaslı olduktan sonra tamam olur. Bilecek, bildiğini tatbik edecek, ihlasla tatbik edecek. Onun da yine birçok tehlikeleri vardır, incelikleri vardır. Ama ilmiyle amil olduğu gibi ihlası da olması lazım. İhlas ne demek? Bir şeyi sırf ve sadece Allah rızası için yapmak demek. İhlas bu. Yaptığı şeye başka hiçbir şey niyet katıştırmamak, niyetinin halis olması, katıksız olması demek. İhlas ne demek? Bir şeyi yaparken ki niyetinin halis olması, %100 olması. Yani ben bu işi yaparken biraz sevap düşünüyorum ama biraz da menfaat düşünüyorum. Biraz sevap düşünüyorum, çok sevap düşünüyorum ama biraz da şöhret düşünüyorum. Biraz sevap düşünüyorum ama biraz da reklam düşünüyorum.
Biraz sevap düşünüyorum ama biraz da geçimimi düşünüyorum. Olmaz. Halis olacak ne demek? Katıksız olacak. İçine bu niyetin içine başka bir şey katılmayacak. Allah rızası için hasbeten lillah olacak. Allah rızası için olacak. Böyle olursa tamam. Böyle olmazsa Allah ki ihlas ile yapılmayan ibadeti kabul etmiyor. Hadis-i şeriflerde bildirilmiş. İhlas ile yapılmayan ibadeti, ibadet bile olduğu halde namaz, oruç, sadaka, hayır, hasenat vesaire ihlas ile olmayınca onu bile kabul etmiyor. Demek ki ibadet yapmak da yetmiyor. İbadeti yapmasını bilecek, ibadeti yapacak, yaparken de halis muhlis niyetli olacak, sırf Allah rızası için yapacak. Ve alim Allah'ın emrini kullara söyleyecek. Efendim ben bunu söylersem cemaat bana kızar. Kızarsa kızsın. Allah sevsin. Efendim ben bunu böyle yaparsam hapse girerim. Şöyle olur, böyle olur. Olursa olsun. Hakkı söyleyecek, doğruyu efendim Allah rızası için dobra dobra söyleyecek. Zalim bir insanın karşısında bile hak sözü söyleyecek. Cihadın en büyüğü bu. Adam zalim, döver, hapse tıkar, öldürür, zehirler, öldürtür vesaire. Bunlar olmuş. İmam-ı Azam Hazretleri hapse girmiş mi? Girmiş. İmam Rabbani Efendimiz hapse girmiş mi? Girmiş, senelerce yatmış. Bizim büyüklerimizin hepsinde gördüğümüz, bildiğimiz şeyler. Hak yolda taviz vermemişler. Taviz vermemişler ama bazen insanları kazanmak için bir politika gütmüşler. Bu politika nedir? Bu siyaseti diniyedir. Yani şu adamı kaçırmayayım, şu adamı delirtmeyeyim, şu adamı çileden çıkartmayayım, şu adamı doğru yola usulünce çağırayım. Böyle hop hop birden söylersem bu adam kaçar gider, kaçırtmayayım. Adamın cehenneme ayağının kaymasına sebep olmayayım diye 9 defa yutkunacak, efendim söyleyeceği söze dikkat edecek, yapacağı işe dikkat edecek. Bu böyle. Herkes dikkat edecek. Yani her doğruyu her yerde, her zaman pat diye söylemek doğru olmuyor. Bir de emr-i marufun, nehi münkerin usulü, erkanı, prensipleri, siyaseti diniyesi, politikası oluyor. Tabii ona riayet edecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yine sünnet-i seniyyesinden, yine şeriatın ahkamından. Mesela Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Beşşiru ve la tüneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Beşşiru ve la tüneffiru. Müjdeleyin, sevindirecek sözler, müjdeli sözler söyleyin ama nefret ettirecek, korkutacak, ürkütecek sözler söylemeyin.
Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın. Mümkün olduğu kadar kolaylaştırıcı bir şey efendim içinde olun. Anlatım içinde, davet içinde olun. Ve la tuassiru. Zorlaştırtmayın. Yorgunu yokuşa sürmeyin. Adamı yapamayacağı yükün altına sokmayın, kaçırtmayın. Yani bu da bir şey. Birisi çok uzun namaz kılıyormuş. Gelmiş şikayet etmişler. Demişler ki bizim imam hocam, Peygamber Efendimiz'e, Ya Resulallah bizim imam çok uzun okuyor. Çok uzun okuyor. Efendimiz o zaman çok kızmış. Şu şah damarı, şah damarı değil de bu alnındaki ar damarı derler. Şuradaki damarı kızdığı zaman, böyle kızdığı zaman, sinirlendiği zaman kabarırmış, anlarmış herkes simasından Efendimizin sinirlendiğini. O zaman çok sinirlenmiş. Niye sinirleniyor? Yani bu imam uzun namaz kıldırıyordu. Niye sinirleniyor? Cemaati bıktırıyor ya ondan. Bıktırmayacak. Bıktırmayacak, cemaati kaçırmayacak, cemaati şikayet ettirtmeyecek, takati zorlamayacak, bardağı taşırmayacak, efendim çizgiye riayet edecek. Tabi bu nerede olur, nerede olmaz. Ne kadar olur, ne kadar olmaz. Allah'ın müsaade ettiği kadar olur, müsaade etmediği çizgide durur. Şimdi bana geldiler, efendim işte bu kızlar başörtüyle imtihanlara giremiyorlar, müsaade edin açsınlar. Ben dedim ki estağfurullah, başörtüsünün örtülmesi emrini veren ben değilim ki kaldıran ben olayım. O emri ben mi verdim? Allah vermiş. Allah'ın verdiği emri kul kaldırabilir mi? Ben kim oluyorum? Müftü kim oluyor? Diyanet İşleri Başkanı kim oluyor? Alim kim oluyor? Müçtehit kim oluyor? Mevridi nasta içtihada mesav yoktur diyor mecellede. Ne demek? Hakkında ayet olan hususta ileri geri laf söylenmez. Başka söz söylenmez. İçtihat ne zaman yapılır? Hakkında nas-ı katı olmayan, kesin delil olmayan konularda muhakemesini kullanıp o zaman içtihat yapar insan. Efendim işte içki haram ama sen iç diyebilir mi? Kimse diyemez. Kimse diyemez. Efendim iç olan bunu diyormuş, çocuğunu oturtuyormuş karşısına edepsiz, iç bunu. Ben senin babanım, iç. İçmezsen babalık hakkımı helal etmem. Dur bakalım dur. Ne oluyorsun sen? Babalık hakkından evvel Allahu Teala Hazretlerinin hukuku var, hakkı var. Baba ne oluyor? Babayı da yaratan Allah. Allah içkiyi haram kılmışken baba, babalık hakkını ortaya koyup içkiyi içirtemez.
Efendim Allah Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerde söylemiş, kadın kocasına itaat edecek, karı gel buraya, efendim hadi bakalım aç şu başörtünü, gir koluma, yürü bakalım şeye gidiyoruz. Dairede efendim arkadaşlarla konuştuk, bu akşam bir parti toplantı var, hadi bakalım öyle gericilik yok, giyin, donan, süslen, boyan, efendim gir koluma, biraz utanmayayım senden böyle, süslen, hadi bakalım gel, dans da edeceğiz, efendim erkekli kadınlı toplantıya. Hakkı var mı? Yok. Allah'ın emrine aykırı bir söz söylemeye hiçbir kimsenin hakkı yoktur. Hem de itaatta olmaz. Günahta itaat olmaz. Yap şu günahı. Bazısı da kurnazlık ediyor. Diyor ki, doktorlardan filan var böyle tipler, cahil, İslam'ı bilmiyor, Kur'an'ı bilmiyor. Yap şunu diyor ve günahı benim diyor. Kendisi günahtan korkmuyor. Dinsiz, imansız veya zayıf itikatlı. Yap onu diyor. Günahı benim diyor. Çocuk geliyor, 15 yaşında, 18 yaşında delikanlı bunalımda, evladım diyor, doktor olarak, flört yap diyor. Flört yap diyor. Yani ruhen rahatlamak için, efendim, keyfinin yerine gelmesi için flört yap diyor. Yani günah işle diyor. Olur mu? Olmaz. Olur diyor. Günahı benim diyor. Günahı benim. Bu hususta ayet var mı? Var. Böyle derler efendim ama ve ma hum bihamiline min hatayahum min şey. Günahı işleyenin hatasından kendileri bir şey yüklenemez. Onun günahı gene ona kalır da, günahı işlerse o adam, onun günahı ona kalır ama bu söyleyen de hem kendisi söylediğinden günaha girer, hem de onun işlediği günahın bir misli gelir, ondan eksilmemek şartıyla, onda aynen kalmak şartıyla bu kışkırtıcı adamın da omuzuna yüklenir. Kur'an böyle söylüyor. Demek ki kimse kimsenin günahını yüklenemezmiş ama yüklendim derse onun vebali de ona gelirmiş gene. Yani ondan günahı alamıyor ama o temenni ettiği günah gene kendisine geliyor. Onu günahtan kurtaramıyor. Tamam, senin günahın bana diyor. Tamam, onun işlediği günah kadar bir günahı Allah sana verecek. İstediğinden mahrum kalmayacaksın. Tamam. Onun vebali günahı sana gelecek. Ama ondan bir şey eksilmeden gelecek. Anlatabildim mi? Kur'an-ı Kerim böyle bildiriyor. Kimse kimseyi günaha zorlayamaz. Kimse kimseyi harama zorlayamaz. Hiçbir kimsede ne kadar büyük yakını olsa, ne kadar hürmetli büyüğü olsa, günahı o söyledi diye yapamaz. Hiç kimse yapamaz. Neden? Kulların hepsi Allah'a itaat etmekle vazifelidir. Vazifesi, kulluk vazifesi Allah'ın emrini tutmaktır herkesin. Kocası da söylese dinlemez. Babası da söylese dinlemez. Hocası da söylese dinlemez. Falanca da söylese dinlemez. Filanca da söylese dinlemez. Neyi dinlemez? Allah'ın yasak ettiği bir şeyi yap diyorsa o zaman dinlemez.
Yasağı yap diyemez çünkü kimse. Yap demeye hakkı yoktur. Anlatabildim mi? Yani yanlış anlaşılmasın diye tekrar tekrar döne döne bastıra bastıra söylüyorum. Alimin vazifesi nedir o zaman? Bilen insanın Allah'ın emrini kula nakletmektir. Anlatacak. Anlattığı zaman sevap kazanır. Anlatmadan sevap kazanır da alim anlattığı şeyleri kendisi tatbik etmiyorsa kendisi yanar. Onun da hesabı var. Alimin de hesabı var, müftünün de hesabı var, hacının da hesabı var, hocanın da hesabı var, kocanın da hesabı var, hanımın da hesabı var. Herkesin hesabı ayrı. Her koyun kendi bacağından asılacak. Ne dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Kızım ya Fatıma, ya Fatıma, Allah'tan kork, Allah'ın emirlerini tut, Allah'a karşı ibadet borçlarını güzel yap. Ben senin babanım, peygamberim diye ümitlenme. Efendim ben sana eğer Allah'ın emrini tutmazsan fayda veremem demedi mi? Dedi. Peygamber kızı Fatıma'ya ki cennet hatunlarındandır. Müeddepti, terbiyeliydi, ibadet ehliydi, efendim cennetlik bir hatundu. Ona böyle söylüyorsa Peygamber Efendimiz, o zaman iş çok iyi anlaşılıyor. Aziz ve muhterem kardeşlerim, alim demek ille kafasında kavuk olan, sırtında cübbe olan, efendim makamı olan, rütbesi olan insan demek değildir İslam'da. Bu kürsülerde geçtiğimiz sene hadisi şerifleri okuduk. Kimin dili dürüstse, kimin kalbi temizse, kimin ahlakı müstakimse, kim sözüne sadıksa o ilimde en derin insandır diyor Peygamber Efendimiz. Alimlik öyle bazı insanlara mahsus bir şey değildir. Sonra ne kadar alim olsa insan bazı şeyleri bilmez. Bazı şeyi ötekisi daha iyi bilir. Onun için demek ki bazı insanlar bir konuda alimdir, bazı insanlar öbür konuda alimdir. Onun için bu hadisi şerife göre her Müslüman bildiği şeyi tatbik edecek. Bildiği şeyi tatbik etmezse, başkasına anlatır da kendisi yapmazsa gene kendisinin vebali kendi üzerinde kalır. Sorgusu, suali olur. Başkasına nakletmekle iş bitmez. Allah Celle Celaluhu tevfikini cümlemize refik eylesin. Bize gayret versin. Bize izan versin, irfan versin, şuur versin, sevgi versin.
Anlayış versin, dini güzel anlayalım, ibadetleri, Allah'ın yolunu güzel öğrenelim. Ama bir şey daha versin, öğrendiklerimizi tatbik de edelim. Neyi duyduysak tatbik edelim. Sahabe-i kiramın ahlakını her zaman söylüyordum size. Sahabe-i kiramın, Peygamber Efendimizin ashabının, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain, bu zamandaki Müslümanlardan çok farkı var. Onlar sahabe. Bu zaman Müslümanları zamane Müslümanı. Onlar sahabe, bunlar zamane Müslümanı. En büyük farklardan birisi neydi? Onlar bir şeyi duydular mı hemen uygulamaya başlarlardı. Hemen. Bu zamane Müslümanları ne yapar? Duyar, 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 dinler, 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 gene bildiğini okur. Gene yapmaz. 10 defa söylersin, 15 defa söylersin, 20 defa söylersin, 30 defa söylersin, 40 defa söylersin. Gene yapmıyor adam. Bir türlü çakar almaz. Tutuşmaz. Üflersin, üflersin, soba yanmaz. Duman ortalık, efendim, is, pas, duman. Bir türlü olmaz. Ya mübarek bu niye, ne diye uğraştırıyorsun? Duyduğunu uygula, bitsin. Yani bu bir defa duydu mu insana yeter. Her zaman söylemiyor muyuz? Bedevinin birisi gelmiş Resulullah'a, hot be hot, işte onun görgüsü, bilgisi o kadar. Ya Resulallah bana Müslümanlık nedir anlat demiş. Peygamber Efendimiz de kısaca namaz kılacağını, oruç tutacağını, efendim Ramazan'da hac edeceğini, zekat vereceğini anlatmış. Tamam, tamam demiş. Bunları yaparım. Bunlardan ne az yaparım ne fazla yaparım demiş. Allah'a ısmarladık. Vedalaşmış gidiyor. Peygamber Efendimiz arkasından buyurmuş ki dediğini tutarsa cennete girer. Allah'ın bize bildirdiği emirlerini biz güzel tutsak hepimiz cennete gireriz. Cennete girmek için daha bilmediğimiz bir takım şeyler var filan diye düşünmeyin yani. Şu anda hepimizin kafasındaki bilgiler iyi, yeterli. İslam'ı az çok biliyoruz ama tatbik etmiyoruz. Emr-i maruf, nehy münker kim bilmez, herkes bilir. Tatbik etmiyor, uygulamıyor, söylemiyor. Haramın haram olduğunu herkes bilir. Sağa bakıyor, sola bakıyor, gene bildiğini okuyor. Faizin haram olduğunu bilir, hacının parası bankada. Faiz parası yer. Hacı hanımlar geliyorlar buraya, hocam ben dul bir kadınım, çaresiz bir kadınım. Hayrola, ne oldu? Ben paramı bankaya koydum, yiyorum faizini. Dullara serbest diye bir kaide var mı? Yok öyle bir kaide. Yani haramsa herkese haram. Yani hacı olmuş ama Allah'ın bir emrini daha anlayamamış. Yani laftan anlamıyor. Evladım al şu parayı. Evet. Git bakkaldan ekmek al. Bu kadar basit bir şey mesela. Adam bakkala gitmiyor, ekmeği almıyor veya çocuk. Parayı cebine koymuş, sokakta dolanıyor. Babası da kahvaltıya oğlan ekmek getirecek diye bekliyordu. Çocuk sokakta. Olur mu? Basit bir emir söylemedim mi evladım ben sana? Ben bu parayı sana niye verdim evladım? Ekmek al diye verdim baba. Sen ne yapıyorsun şimdi? Sokakta oynuyorum baba. Olur mu? Yani Allah'ın emirleri anlaşılmaz şeyler değil ki, anlaşılacak gibi anlatmış Allah. Peygamber Efendimiz'i anlaşılacak şekilde konuşturtmuş. Peygamber Efendimiz Arap'ın en fasihi idi, en güzel konuşanı idi, en tatlı dillisiydi. Hem de tane tane konuşurdu. 3 defa söylerdi bazen bir sözü. Anlaşılsın diye, hafızaya nakş olsun diye. Kitabe gibi, efendim taşa yazı yazar gibi kazılsın, aşk, hakkı olsun diye, efendim nakş olsun diye öyle anlatıldı Peygamber Efendimiz. İslam'ın anlaşılmayan bir tarafı yok ki. Anlaşılıyor da bizimkiler anlamak istemiyor. Yani tutmuyor. Allah'ın emrini tutmuyoruz. Bu bizim 20. yüzyıl Müslümanlığının, zamane Müslümanlığının kusuru. Sahabe Müslümanlığının vasfı neydi? Duyduğunu hemen yapmaktı. O mübareklerin meziyeti buydu. Onlar senden benden bilgisi daha az insanlar olabilir. Nereden bilecek fiziği, kimyayı, matematiği? 5 kere 5'in 25 ettiğini kaç tanesi bilirdi? Bilmezdi belki ama duyduğunu tatbik ediyorlardı. Ne duyduysa Resulullah'tan tatbik ediyorlardı. Birisi tarlada çalışıyordu, ortaklardan, ötekisi Peygamber Efendimizin mescidine gidiyordu. Akşama kadar Resulullah ne söyledi dinliyordu. Gelip anlatıyordu akşamına. Ertesi gün o çalışıyordu. Dünkü bu sefer geliyordu camiye. Resulullah'ı o dinliyordu. Uyguluyorlardı. İçki haram oldu diye ayet inince herkes küplerini sokaklara döküverdiler. Medine'nin sokaklarından şaldır şuldur şaldır şuldur içki aktı. İçiyorlardı eskiden, hurmadan murmadan meşrubat yapıyorlardı bir şeyler. Alkollü içki içiyorlardı. Yasak deyince döktüler hepsi. Bize yasak deniliyor. Yasak denildiği halde efendim günahları işlemeye devam ediyor. Böyle şey olmaz. Yani bildiğini tatbik edecek insan. Müslüman öğrendiği şeyi tatbik edecek. Bildiğini tatbik etmenin sevabı, fazileti, ecri nedir? Bir insan bildiğini tatbik ederse Allah ona manevi bakımdan bilmediği şeyleri öğretir.
Bilmediği ilimlerin kapısını açar. Füyüzat verir, fütuhat verir. Gönlünü açar, kalbini açar, basiretini açar. Efendim, başkasının görmediği şeyi gösterir. Başkasının göremediği şeyi görecek bir hale gelir, manevi hale. Rüyamda böyle olduğunu, olacağını gördüm tabii. Neden? Bildiğini tatbik etti mi Allah öyle meziyetler verir insana. Keramet verir yani. Onun için Allah Celle Celaluhu hepimize hayırlı ilimler nasip etsin. Bildiğimizi de yaşamayı, tatbik etmeyi nasip etsin. Yalancı pehlivan olmayalım. Ense kulak yerinde, ortada dolaşıyor ama hiç güreşe gelmez. Hiç gücü kuvveti yok. Öyle olmayalım. Yalancı pehlivan gibi olmayalım. Beşinci.